Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerin karşısında Bjergsen analiziyle karşınızdayım aslında. Şimdi Bjergsen oyuna geri döndü arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son sene TSM'de koçtu. Şimdi oyuna geri döndü ve Kore sunucusunda tekli dereceli atmaya başladı. Kore'de bootcamp'e girmiş. Bu arada Galio oynuyor. Orada Predator'la beraber W direkt olarak iki kişiyi birden tutturuyor. Ve bayağı bir orada sihirdar büyülerini almış oldular. Şimdi botla başlamış farkındaysanız. Şimdi burada botla başlayabilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi rakibinin Viktor olması. Şimdi Viktor'a karşı Galio ile erken oyunda Galio koridoru ittirebilir ve Viktor ona çok fazla zarar veremez. O yüzden de daha çok hani mesela atıyorum böyle koridorlarda atıyorum Galio'ya karşı oynuyorsunuz siz de. Sallıyorum X şampiyonu mesela Corki oynuyorsunuz. Corki Galio'ya karşı güçlüdür. Corki'ye tırpan başlarsın. Niye? Galio seni çok rahatsız edemez. Sen farmına bakarsın. Outscale dediğimiz yani late game'de uzayan oyunda daha güçlü olmaya çalışırsın. Şimdi burada Galio çok büyük meta mı? Hayır, ama tekli derecede çok güçlü. Niye diye soracak olursanız bir, Predator rünü yani bu hızlandırma rünü tamamıyla çok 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 fazla güçlü bir rün şu an. Her şampiyon alınıyor. İkincisi ormancısı Rek'Sai. Seçim yasaklama ekranı nasıl geçti bilmiyorum. Ama ormancısı Rek'Sai iken Galio almak fena değildir. Bir üçüncüsü de Camille. Camille, Rek'Sai, Galio üçlüsü gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Baya baya önemli. Burada olabildiğince farm almaya çalışıyor. Yani Viktor da dürtmeye çalışıyor. Bu arada Viktor da first strike girmiş. Yani para kasmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ekstra altın kazanmak için uzayan oyunda Galio'ya karşı üstünlük sağlayabilmesi için. Bu arada bakın Galio'yu şu an Viktor mesela bayağı bir üstünlük kurmuş durumda aslında. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi birinci seviyede açtığı W yeteneği arkadaşlar. Ekstra 12 altın aldı burada Viktor. Galio'ya bayağı bir hasar vurdu. Koridor ona doğru gidiyor. Galio'nun potu var. Seviye atladı falan. Çok sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü şöyle zaten belli bir dakikadan sonra şimdi diyeceksiniz ki abi bu koridorda Viktor çok güçlü ya falan. Arkadaşlar evet güçlü zaten, kötü değil. Ama burada Galio ormancısıyla oynamaya başladıktan sonra mesela diyelim ki Rek'Sai 3. seviyeye ulaştı. Dakika 3.30'dan sonra. Galio'dan herhangi bir şekilde taunt yediği an ölüyor. Bak Viktor durup dururken geriye çekildi fark ettiyseniz. Bunun en büyük sebebi işte Rek'Sai'den olası bir baskın ve o baskın da %100 ölürsün. Yani 99 bile değil. Rek'Sai gibi bir şampiyon erken oyunda Galio'nun kitle kontrolüyle seni ne olduğuna uğramadan ölürsün yani. Açık ve net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Orada baya güzel bir otomatik saldırı geliyor ve burada koridorundan ayrılmış oluyor. Bu arada Viktor'a ben harbiden tebrik ediyorum. Şu an elmas 1 seviyesinde falan oynanıyor bu oyun. Viktor'u tebrik ediyorum. Yani Rek'Sai'den baskın yiyeceğini biliyor. O yüzden geri çıktı. Galio'yu benim ezmem lazım. Adamın canı az falan triplerine girmedi. Geri çıktı ve bu sefer ne oldu? Ölmedi. Gayet farm to farm gidiyorlar. Farm İkisi de eşit farm. Bu arada Galio buraya ışından kullanmadı. Çünkü kullanabileceği hani çok mantıklı bir yer yok. Viktor zaten kulesinin altında. Koridor zaten çok fazla minyon kaçırmayacak. Bir tane minyon kaçırdı fark ettiyseniz. O da önemli değil. Orada Q yeteneğiyle onu öldürüyor. Orada Talon'u kovalayacak. Predatör'ü basıyor. Talon'un sıçrasını alıyor. Oo, Galio'dan bir sıçra geldi. Direkt olarak orada skoru almış oluyor. İşte Predator rününün aslında <laughs> o hani inanılmaz gücü tam olarak bu arkadaşlar. Bu arada Q yeteneğini farkındaysanız hep yana geçip atıyor. Yana geçtiğinizde o Q daha çok minyona çarpıyor. Zaten o Q'yu genelde otomatik şeyde kullanmayın. Hani bastığınızda böyle nereye attığı Q'yu falan gözüksün. Garip bir olayı olduğu için hani böyle attığınız zınk diye gitmiyor. O yüzden onu açıp ona göre atmanız sizin için daha avantajlı arkadaşlar. Bu arada Q atıp koridoru ittirebilir. Şu an çok fazla istemiyor gibi duruyor derken oraya bir otomatik saldırı yaptı. Şimdi iki tarafında ışınlanı var. Özellikle Galio 6. seviye olduktan sonra zaten çok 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 rahatlayacaklar. Ve Viktor hala hala korkuyor. İşte zaten bu korku orta koridor oynatmıyor insana. Gerçekten. Bu arada Galio Rek'Sai'yi de biz de çok fazla oynadık Dark Passage olarak. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Tayfun Rek'Sai'si diye bir şey var. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Lütfen sizden ricam. Eğer ki Galio Rek'Sai, bu arada bir dakika Viktor'a bir baskın geldi. Oraya E kullanmıyor. Hani çünkü çok mantıklı değil. Orada Talon'u bakın, kitle kontrolüne bakın. İnanılmaz bir kitle kontrol ve Rek'Sai'nin de hasarı da var. Şimdi şunu söyleyecektim ben. Arkadaşlar siz de Galio Rek'Sai'yi oynayıp bana yazabilirsiniz. Eğer buna benzer bir Galio Rek'Sai çıkarsa analizini yapacağım. Onu da duyurayım sizlere. Haberiniz olsun. Galio Rek'Sai oynayan veya Galio ile herhangi bir kitle kontrol şampiyonu oynayan diyeyim. Rek'Sai'yi herkes oynamayabilir. İşte Galio Lee Sin olabilir. Galio Rek'Sai'yi işte atıyorum tercihimiz. Bunlardan bir tanesi olabilir. Yalnız Predator'la W'nun ucunda kaldı. Onu değdirseydi belki rakibini öldürebilirdi. Ve burada üstüne dönecek. Işınlanı da var. Çok problem olmayacaktır. En kötü bir sıkıntı olursa ışınlan atar. Ama buraya ışınlan atmadan da gelebilir. Viktor bakın buraya ulti atıyor mesela. Rakibine farm kaçırtmak için. Ama burada ne oluyor? Galio alt koridorda bir tane totem buluyor ve oraya totemini atıyor. Kitle kontrolü uyguluyor. Oo, bir dakika. Vayne orada bayağı bir hasar attı. Galio orada ultiyle oradan çıkmayı başarıyor. Bu arada Vayne Galio'nun en büyük counterlarından arkadaşlar. Onu da çok net bir şekilde size söyleyebilirim. Haberiniz olsun. Bu arada çok fazla farm kaçırdı şu an Vayne. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya çok worth olmadı galiba işte vesaire. Ama mesela Vayne'in kaçırdığı farmları kendiniz görüyorsunuz. Yani buradan plaka falan alıyor. Bu şu an Galio'nun yapması, ya bir Galio bunu yapması gerekiyor. Koridorunu ezemezsin genelde Galio'yla. Koridoru eziyorsan bir sıkıntı vardır. Burada Rek'Sai'yi orada Vayne'i öldürüyor ve Vayne %100 olarak tüm minyonlar, o kadar çok minyon kaçtı ki anlatamam. Böyle bir dalga ben görmedim yani. Hayatımda gördüğüm en büyük dalga. Şimdi şunu söyleyecektim. Vayne çok fazla minyon kaçırdı. Şimdi evet Viktor atıyorum farmda falan Galio'nun önüne geçti.
Veya işte geçecek. Şu an geçmemiş olabilir ama geçmesi lazım diyelim. Bu çok büyük bir problem değil. Sen takım arkadaşına mesela şu an alt koridordaki farka bak. 56'ya 35. Bu senin için gayet okey bir durum. Bunu yaptıysan hani sırtın yere gelmez. Emin olabilirsiniz bundan. Diyeceksiniz ki ya abi benim kastırdığım işte midler, pardon işte alt koridorlar taşımıyor falan filan. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Siz oyunu doğru oynayın. Taşıyamayan taşımasın. Gidin duo girin o zaman. AD carry duo bulun. Zaten master'a kadar, ustalık seviyesine kadar duo giriliyor. Git nişancı ile duo gir ki Galio Rek'Sai ile kazanırsın zaten oyunu da. Bu arada üst koridora bir koşu geliyor Galio'dan. Predatörünü de basıyor. Bakın Galio şu ana kadar her yerde. O alt koridora gidiyor. Orta koridorda baskın alıyor. Koridorunu ittiriyor. Üst koridora gidiyor. Her yerde. İşte tekrar söylüyorum. Bunun en büyük sebebi karşısındaki orta koridor şampiyonunun hani koridoru ittirirken Galio Rek'Sai ikilisinden inanılmaz korkması. Korkmazsa zaten ölür. Şu an mesela herhangi bir baskında %100 ölür rakip. Burada bayağı bir Viktor iyi oynadı. Viktor orayı gayet iyi oynadı. Oo, çok iyi bak. E yeteneğinin önüne geçti. Orada E atmasına izin vermedi. Bjergsen de bir tık sanki orayı fazla zorladı gibi ama Rek'Sai işte burada geliyor direkt olarak <laughs> skoru alıyor. Bu arada Rek'Sai ile Galio o kadar çok beraber oynamadı gibi geliyor size. Zaten oynamadılar. Ama unutmayın bakın arkadaşlar, Viktor iyi oynadı. Yani Viktor Galio ile Rek'Sai'nin gücünü bilip ona göre oynadı. Lütfen buna dikkat ederek değerlendirin. Siz oynarken çok daha fazla rakibinizi öldürebilirsiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Bu arada üst koridora bir Galio direkt koşarak gidiyor oraya. Predatörünü direkt olarak bastı. Nocturne'un ışın sıçrası yok zaten. Orada direkt olarak skoru alıyor. Bjergsen'den yine takım arkadaşlarına öne geçirecek bir hamle ve burayı kendisi ittiriyor. Viktor orta koridorda mesela buraya vuruyor. Ama burada Rek'Sai onu öldürebilir diye düşünüyorum. Rek'Sai hemen atladı oraya. Ha, öldüremedi yok. Bir de şu eşyayı almış ya. Aha ulti bastı lan. O neydi? Aa, baksana ya, 7 level adam. Bir de şu eşyası var ha. Bu olması zaten ölecek. Oo bir dakika. Aa, Viktor'dan hata geldi. İşte Viktor'dan ilk hata geldi. Ve bak hata gelir gelmez burada ölmüş oluyor. Bu da çok büyük hata be Viktor. Hemen burada alameti de açacaklar. Buraya bayağı bir hasar vuracaklar. Şimdi bak üst koridora baskı kurmuş oluyor Galio ile. Niye? Ultisi var. Camille ulti attığı zaman Nocturne'e direkt olarak Galio da ulti atıyor arkadaşlar. Camille ultisini attığı için hani Camille direkt rakibi öldürmüş oluyorlar. Yine üst koridora bir koşu geliyor. Bakın orada bir fight var. Evet, Galio'dan direkt olarak ulti geliyor. Burada Nocturne'ü tekrar öldürüyorlar. Şu an benim karşımda bu Galio olsa harbi söverim yani. Ve alt koridora bir ışından geldi orada Galio'dan.
Bjergsen. Mesela bu biraz abartıydı sanki. Zaten kule alınmış. Orta koridorda çok fazla hani Viktor şey yapıyor falan. Orta koridora gitmek sanki daha mantıklıydı. Yalnız orada Viktor yine hiç fena oynamadı. Oo, Rek'Sai'yi de outplay'liyor. Oy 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 oy. Viktor bayağı iyi oynuyor. Lan Bjergsen analizdeyiz. Viktor'u veriyoruz. Bak şimdi Viktor koridoru iyi oynadı. Bjergsen oyunu iyi oynadı. Aradaki fark bence bu. Bir de alt koridorda Vayne var rakipte. O biraz counter. Şimdi o Vayne'i Jinx düşünün. O Vayne'i Jinx düşünün. Yani siz düşündünüz, cevabı biliyorsunuz zaten neler olacağını veya üst koridora yine bir koşu geliyor ama bu sefer Nocturne ayık oynuyor ve oradan direkt olarak çıkıyor. Orada Viktor'u yakalıyorlar. Viktor'da eşya var. Bu eşya hasarı bayağı bir engelliyor ama oradan onu kurtarmayacaktır. Orada Galio Vayne skorunu alıyor. Yuumi'yi de kovalayacaklar. Direkt olarak onu da düşürecekler. Mis gibi Galio'dan bir double kill geldi. Hemen alt koridora koşuyor. 6-2-6'ya geldi skor. 13 skorun 12'sinde var. Hadi 14 oldu şimdi. Yani 14 skorun 12'sinde bir orta koridorun olması gerçekten çok büyük bir olay. Haberiniz olsun. Burada bir ufak oyundan düştü. Hemen geri geldi ama sorun yok. Burada golemleri alıyor. Rek'Sai alt koridora gelse sanki tekrar öldürürlerdi ama orada gelmeyi tercih etmedi. Burada Zhonya'sında bitti. Artık takım savaşlarında çok daha can sıkıcı bir hal alacak Galio. Minyon sayısı olarak o kadar iyi bir durumda değil şu an. Ama bunun zaten sebeplerini kendimiz izledik. Çok fazla haritada gezdi. Bu kadar gezmeyip şimdi bak. Bu kadar gezmeyip orta koridor odaklı oynayabilirlerdi. Hani orta koridoru öldürüp ondan sonra gitmeleri perfect senaryo. En iyi senaryo o. Orta koridoru Rek'Sai Galio ikilisiyle ittirirsin. Ondan sonra sağa sola gidersin. Ama burada belki Rek'Sai ile anlaşamadılar. Bilmiyorum ne oldu tam olarak. Belki hani Viktor iyi oynadı zaten. O yüzden de burada yalnız Galio yine bir yerlerde takımına skorlar aldırıyor. 16 skorun 14'ünde yer edinmiş oluyor. Görünmez olarak burada Vayne'i bekliyorlar. O Vayne bir adım öne çıkarsa direkt düşecek. Normalde işte dediğim gibi farm konusunda çok daha iyi farm yapabilir ama burada orta koridora bir baskın atamadılar. Orta koridordan çok bir şey çıkmadı. Viktor defansif oynadı. O yüzden Galio minyon kaybedip kaybedip sağa sola gitti. O yüzden de aslında bu yüzden hani farm farkı var. Burada Viktor'u tekrar yakalıyorlar. Direkt olarak Viktor düşüyor. İstediği kadar tank olsun. Bu kitle kontrolüne dayanamaz. Hatta hep buzu duruyor da. Skor 7-2-8'e geldi. Unutmayın, siz de bu şekilde oynayabilirsiniz ama siz oynarken biraz daha fazla orta koridora özen gösterin. Biraz daha fazla orta koridora özen gösterin. Evet, ikinci kuleyi alıyorlar. Rek'Sai Galio'nun etrafında oynuyor. Gayet mantıklı yaptıkları hamleler. Ve burada üste dönüyorlar. İkinci kuleyi de aldılar. Ekstra altın falan. Oo, dönmediler, vazgeçtiler. Orada yalnız Viktor'u yakalayacaklar mı? Yok. Orada koridoru ittirmek istiyorlar. Viktor atar yapıyor.
Güzel, güzel kaçtı. Bak W atmadan önce E atsa belki Viktor önüne sıçra atacaktı. Belki önüne geçecekti. Ama önce kışkırtıp sonra E attığı için çok daha kolay oldu kaçması. Orada Gragas düşüyor. Bak hemen Camille'in etrafına gidiyor. Bak mid'e gitmiyor, Camille'e gidiyor. Bu mesela önemli ama Vayne'le Yuumi geliyor. Bunu bilmiyorlar. Bu biraz sıkıntı olabilir diye düşünmüyor değilim. Yalnız ultiyi kullanmadan direkt olarak koridora koşuyor. Yine öldürdüler Nocturne'ü. Oo, orada Vayne'i yakalayacaklar Camille'le beraber. Bakalım Vayne'i öldürecek mi? Galio'dan efsane bir ulti geldi. Bu arada Camille de iyi oynuyor. Orada Yuumi'yi öldürebilecekler mi? Oha, bayağı hasar çıkarttı lan. Bir Zhonya geldi. Sıçrası da var. Çok güzel. Rek'Sai orada Talon'a büyük ihtimal tek atar derken hop, oy. Bu arada herkes iyi oynadı. Bak herkes iyi oynadı. Özellikle Galio, Rek'Sai, Camille bu üçlü bayağı iyi oynadı burayı. Ve burayı da kazanmış oluyorlar ve burada şimdi 4 kişi öldürdüler. 3 kişi 4 kişi öldürdüler. Burada bakın Jinx'le Gragas ne yapıyor? Burayı ittirdikleri için çok fazla şey kazanmış oluyorlar. Jinx farmlıyor bedava. Alt koridordaki farm farkına bakın. Jinx bedava farmlıyor. 4 ve 3 yendiler. Jinx kule alıyor. Yani kulelerin hepsini aldılar hatta. Kule kalmadı oyunda. Tüm ikinci kuleler gitti. Hatta orta koridordan inhibitor kulesi gitti. Bu çok önemli. Yani kuleler biliyorsunuz ki özellikle ikinci kuleler bayağı bir altın veriyor. Şimdi Cosmic Drive'ı da aldı. Şu an Galio. Ya ben de oynamak isterdim şu Galio'yu, açık ve net söyleyeyim. Ama şu an bu Galio tek başına çok fazla bir şey yapabilen bir Galio değil. Takım arkadaşlarıyla beraber oynaması gerekiyor derken orta koridorda bir baskın yedi. Orada hep buzu da kullanıyor. Gragas'tan bir engage geliyor. Gragas çok iyi girdi oraya. Yalnız Bjergsen de çok iyi bekledi. Predatörü direkt olarak bastı. Orada Victor'u yakalayacaklar. Zaten Camille çoktan yakalamış ve orada bir skor da alıyorlar. Nocturne atladı içeriye. Jinx'e bir Galio ultisi gelirken direkt olarak FF'i veriyor rakip takım. Arkadaşlar bakın gerçekten çok zor değil. Siz de oynayın, siz de elo kasın. Bu ikili gerçekten bedava elo. Haberiniz olsun eğer oynayabiliyorsanız. Burada Rek'Sai oynayan çok insan var ama Galio oynayan insan sayısı biraz az. Galio oynarsanız bu şekilde, yani bu olayın kahramanı Galio, onu unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz ikililer alt koridorda, üst koridor ikilisi falan olarak varsa siz de gönderirsiniz. Biz de analizini yapmaktan çekinmeyiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.